Duygusal açlık.
Evet.
Duygusal açlığın kilo verme sürecindeki etkisi nedir sizce?
Evet.
Duygusal açlıkla başa çıkmak için önerdiğiniz yöntemler nelerdir?
Kişiden kişiye değişiyor. Tedavisi olarak zaten şöyle, hani beslenme, sağlıklı beslenme artı düzenli egzersizin yapılması, stresten uzak durmak çok çok önemli.
Kesinlikle. Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz uzman diyetisyen Ceylan Kızılkan. Ceylan Hanım hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Hoş geldiniz Ceylan Hanım.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Diyetisyen olarak, bir uzman olarak size soracağım. Bu çok konuşulan bir şey. Duygusal açlık.
Evet.
Duygusal açlığın kilo verme sürecindeki etkisi nedir sizce?
Hı hı. Öncelikle çok güzel bir soru. Zayıflama sürecinde de çok karşı karşıya kaldığımız bir durum bu. Bir makalede okumuştum, çok hoşuma gitmişti benim. Duygular olmasaydı hepimiz <coughs> ideal kilomuzda olurduk diye.
Kesinlikle.
Evet.
Duygusal açlık dediğimizde peki şöyle bir şey mi anlıyoruz? Yani aslında hayatında yolunda gitmeyen bir şeylerin yerine yemeği mi koyuyor kişi?
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Duygusal açlığı zaten şöyle tanımlıyoruz. Kişinin kendi duygularını, yani şöyle hani insanlar <chuckles> aynen öyle oluyor.
Yemesi. <laughs> Duygularını yiyor gibi bir şey.
Hani kişi orada şöyle söyleyeyim, işte bir stres durumu ya da çok mutlu olduğumuz zaman da aslında yaşadığımız bir durum.
Hı. Hı hı.
Orada biz işte bu duyguları bastırmak için yemek yiyoruz. Yemek yemeyi tercih ediyoruz.
Hı.
Aslında çok fazla seçenek var. Hani spor da yapabiliriz, ne bileyim kitap da okuyabiliriz ama biz en kolay olanı tercih ediyoruz.
Kitapta okuyabilir. <laughs>
En kolay olanı da ne anında?
Ve en tatlı geleni.
Evet, aynen öyle. Anında bizi mutlu edecek ve anında direkt bize işte dopamin ve serotonin salgılanması neden olacak şeyi tercih ediyoruz ve mutlu ediyor. Bu da tabii ki de diyet sürecini çok sabote ediyor. Neden sabote ediyor?
Tabii ki.
Çünkü kişi eğer stresiyle baş etmeyi bilmiyorsa, duygularını ifade etmeyi, hani duygusal zekası düşükse eğer, burada tabii ki de duygularını bastırmak için yemek yemeyi tercih ediyor. Şimdi kalori alımı da çok önemli olduğu için zayıflama sürecinde bu da tabii ki de haliyle işte fazla kalori alımına ve zayıflama sürecinde uzamasına neden oluyor.
Hı hı. Ben merak ettiğim için bunu soracağım. Mesela ben de tam tersidir. Ben hüzünlü bir şey yaşadığımda bütün iştahım komple kapanır.
Hı hı.
Kimisi de yemeğe veriyor kendini. Bu bir yapı meselesi herhalde, değil mi?
Evet. Biraz yapı meselesi ama olması gereken de aslında sizin gibi. Yani siz tam anlamıyla duygularınızı yaşıyorsunuz anlamına geliyor.
Evet ya. Evet, insan üzülünce iştah kesilir. Nasıl daha çok yemek yer insan bilmiyorum.
Evet. <chuckles> Güzel olan o aslında.
<laughs> Buyurun Özgür Bey.
İştahsızlık dediğimiz şey duyguların tam anlamıyla yaşanması.
Doğru olması. İyi, süper.
Sadece uzun sürmemesi biraz önemli.
İyi, tamam, ben o zaman doğru yoldayım.
Peki duygusal açlıkla başa çıkmak için önerdiğiniz yöntemler nelerdir?
Evet. Hı hı.
İzleyicilerimize bu konuda neler tavsiye edersiniz hocam?
Hı hı, evet.
Şöyle söyleyeyim, öncelikle duygusal açlığın boyutu çok önemli, seviyesi çok önemli. Burada mesela danışmanlık alındığı zaman ben bakıyorum, hani ben bir duygusal açlıkla baş ediyorum, işte mücadele ediyorum, bir türlü diyet yapamıyorum diye geliyorlar bana. Ben orada diyorum ki bir bakalım, belki de aslında sizin yaşadığınız bir duygusal açlık değildir, normal bir şeydir. Çünkü burada boyutu önemli, seviyesi önemli.
Hı.
Diyelim ki işte, çünkü hepimiz duygusal açlık yaşıyoruz aslında.
Tabii ki.
Hani bugün içinde, hafta içinde önemli olan bir haftada kaç defa bu durum yaşanılıyor. Buna baktıktan sonra ona göre yönlendirmeler yapmak gerekiyor. Eğer ileri seviyede bir duygusal açlık ya da yeme bozukluğu durumu varsa zaten burada multidisipliner ilerlemek gerekiyor. Doktor, işte psikolog ve diyetisyen eşliğinde.
Tabii.
Ama basit düzeyde olan duygusal açlıklarda da şunları öneriyorum. Öncelikle hemen tüketebileceğimiz şeylerin olmaması evde veya iş yerinde çok çok önemli.
Bulundurmamak lazım.
Bulundurmamak gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani her zaman sağlıklı beslenen bir kişinin bile işte orada bir çikolata varsa veya bir baklava gelmişse ona hayır deme ihtimali çok düşük oluyor.
Düşük.
Çünkü iştah mekanizması görselden etkileniyor, kokudan etkileniyor, eski deneyimden etkileniyor. Yani çikolatayı yediğiniz zaman sizde oluşacak biliyorsunuz.
Hissettiğiniz şeyi biliyorsunuz. Hı hı.
Bu yüzden istiyorsunuz. Bundan dolayı nedir? Ulaşmak zorlaşmalı. Ondan sonra eğer imkan varsa mutlaka direkt hani yürüyüşe çıkmak, pencere açıp temiz hava, nefes egzersizleri öneriyorum. Doğu Çin tıbbında kullanılan bir takım egzersizler, onları öneriyorum.
Konuyu değiştirin diyorsunuz yani.
Onları uyguluyoruz.
Hani yemeğe gidiyorsa olay, siz dikkatinizi başka bir yere verin.
Kesinlikle öyle. Evet. İlk 15 dakikayı kontrol etmek çok önemli.
Onu ederseniz.
Sonrasında evet, bazen susuzlukla da çok karıştırılıyor bu durum.
Ha öyle mi? Yok, ben zaten çok su içtiğim için o konuda ben kendime etmişim.
Hı hı. <laughs> Siz zaten.
Peki aralıklı oruç çok uzun süredir hem herkesin işte konuştuğu hakkında yapmaya çalıştığı, yapabildiği, yapamadığı bir yöntem.
Evet. Hı hı.
Siz bir uzman olarak ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şöyle söyleyeyim, aralıklı oruç hem zayıflama sürecinde hem de birçok noktada şu an çok popüler olmuş ve Nobel ödülü almış olan bir sistem ama şöyle bir durum var aralıklı oruçta.
Hı hı. Hı hı.
Eğer yanlış yaparsanız fayda yerine zarar verebilir.
Katılıyorum. Hı hı.
Buradaki yanlışlar da nedir? Açlık süresinin uzatılması, yanlış hesap edilmesi ve yemek yenilen sürelerde doğru besinlerin tercih edilmemesi. Ne yazık ki kişinin işte "Aa, ben aralıklı oruç yapıyorum, sağlıklı olacağımdan ziyade tam tersi, evet.
Değil, zarar. Bir de saati önemli. Ben de aralıklı oruçla beslendiğim için benim vücudum kendi kendine geçti aralıklı oruca Covid döneminde.
Hı hı. Aha.
Ben de öyle beslendiğim için yani mesela aralıklı oruç yapıyorum deyip akşam 10'a kadar yiyip ertesi gün akşam 4'te yerseniz o olmuyor.
Evet.
Çünkü yatağa zaten aç gitmek gerekiyor sağlıklı olabilmek için.
Tabii tabii kesinlikle.
Dikkat edilmesi gereken bir şey, bir de tabii ki bir rahatsızlık varsa yani şekerdir bir şey çok kötü etkiler.
Zaten evet, yani şöyle söyleyeyim, sağlıklı olması gerekiyor kişinin.
Sağlıklı bir birey.
Kronik rahatsızlığı varsa aralıklı orucu önermiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hızlı kilo vermek mümkün mü? Bir haftada 5 kilo vermek için neler yapalım?
Evet. Hepimiz hızlı kilo vermek istiyoruz. Çok haklıyız. Çünkü ben gelen kişilere de söylüyorum ki ya kilo vermek gerçekten çok zor, çok zor.
Çok zor.
Yani bu yüzden hani bir an önce hemen halledelim, gidelim. Evet çok güzel bir istek ama şöyle bir haftada aslında 5 kilo verilebilir. Ama bu çok kişiden kişiye değişen bir şeydir. Ben size derim ki mesela siz bana geleceksiniz, yani hiç ihtiyacınız yok ama 2-3 kilo vermek istiyorum. Ben size mesela derim hani sizin kilo vermeniz çok zor.
Evet.
Bu süreç bir haftadan fazla da uzar. Ama bazı kişiler de metabolizması hızlı çalışıyor, diyete çok uyumlu, egzersizlerini yapıyor ve bir haftada 5 kilo veriyor. Benim mesela 1,5 ayda 15 kilo veren danışanım da var.
Ama bu işte bu ne yazık ki artık görmüyorum gerçi ama işte şok diyetler, bilmem ne diyetler falan gibi çok korkutucu bazı şeyler vardı eskiden sürekli medyada da gördüğümüz şeyler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yöntemle değil, bir uzmanla kilo vermekten bahsediyoruz değil mi?
Kesinlikle öyle.
Ve kilosu çok olan bir insan daha kolay kilo verir tabii ki.
Tabii tabii. Tabii ki kilosu arttıkça daha ilk başlarda ilk 3 ay özellikle daha kolay kilo veriyor.
Hı hı. Ama sağlıklı bir şekilde hızlı kilo vermek de mümkün diyorsunuz.
Sonrasında mümkün ama yine kişiden kişiye değişiyor ve tabii ki de burada diyete uyum sağlaması çok önemli, egzersiz yapıyor oluşu çok önemli ve stres tabii ki de çok önemli, gece uykuları çok önemli.
Hı hı.
Kilo veriminde mesela çok fazla ön planda olmayan ama kilo verimini çok etkileyen bağırsak sağlığı var mesela.
Hı hı.
Bağırsak sağlığını da geliştirerek ilerlediğimiz zaman mesela mutlaka ben gelen bütün danışanlarıma bir mikrobiyota diyeti de yapalım, bir bağırsaklarınızı bir güzelleştirelim, sağlığını artıralım diyorum.
Evet.
Bu süreç daha da hızlanıyor, daha da
Anladım.
Hı hı.
güzelleşiyor.
Peki zayıflama veya hastalıklarda beslenme tedavisi için gelen insanlarda oluyor mu size? Mesela kanser hastası ama beslenmesini de düzenlemek istiyor.
Hı hı. Evet, şöyle söyleyeyim size.
Zayıflama dışında demek istedim.
Zayıflama dışında evet.
Hı.
Kesinlikle geliyor. Zaten zayıflama bizim aslında alanımızın bir kolu ve en basit kollarından biri.
Tabii.
Birçok hastalığın beslenme tedavisi var ve kesinlikle ilaç kullanılsa dahi beslenmenin düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü biz biraz da koruyucu hekimliğe giriyoruz aslında. Kişinin var olan sağlığını korumak ve iyileştirmekle mükellefiz. Bu yüzden biz diyoruz ki hani herhangi bir rahatsızlık da olabilir, olmayabilir ama eğer herhangi bir hastalık tanısı aldıysanız mutlaka diyetisyene gidin. O hastalığa özgü nasıl beslenir, neler yapmam gerekiyor bunları öğrenin. Bunlar çok kıymetli şeyler.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü ne yerseniz osunuz yani.
Hı hı.
Anladım.
Kesinlikle öyle.
Peki çoğu kadında PKOS görülüyor. Bu kişiler için uygulanan özel bir diyet var mı? Bu durum kilo vermeyi etkiliyor mu hocam?
Evet. Şöyle, polikistik over sendromu kadınlarda çok sıklıkla görülen bir durum. Ona tam olarak işte sendrom diyorlar, hastalık da demiyorlar.
Evet.
İnsülin direnciyle de görülebilen bir sendrom. Bu yüzden hani direktmen kilo verimini etkiliyor. Ama şöyle bir şey var.
Etkiliyor.
Bazı PKOS tanısı alan kişiler zayıf oluyor, bazıları kilolu oluyor.
Ben de PKOS tanım var benim de ama artık yaşımla beraber tedavilerle onu bitirdik.
Öyle mi? Hı hı.
Şu an yok mesela, herhangi bir tedavide görmem ama benim de işte gençlik yaşlarımda işte ilk adet gördükten sonrasında direkt PKOS teşhisi konmuş ama zayıftım mesela.
Evet, çok güzel. Hı hı. Aha, evet, zaten
Kişiden kişiye değişiyor.
evet, kişiden kişiye değişiyor. Tedavisi olarak zaten şöyle, hani beslenme, sağlıklı beslenme artı düzenli egzersizin yapılması, stresten uzak durmak çok çok önemli.
Kesinlikle.
Şimdi burada PKOS'un beslenmesinde normal bir kişi mesela bana geldiği zaman bizim hesaplarımız oluyor.
Hı hı.
İşte bu kadar karbonhidrat alınacak, bu kadar yağ alınacak, bu kadar protein alınacak yüzdelik olarak. PKOS'lu kadınlarda bu yüzdelikler değişiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde bir takım önemli olan gıda takviyeleri var. Bunlar işte C vitamini, D vitamini, kalsiyum, demir gibi. Tabii ki de bu takviyelerin de doktor ve diyetisyen eşliğinde alınması çok çok kıymetli. Neden? Çünkü her şeyin fazlası zararlı diyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden onlara da dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde PKOS için özel olarak hani fonksiyonel gıda, çünkü inflamasyon olduğu için PKOS'lu kadınlarda.
Hı hı.
Nedir? Burada inflamasyonu azaltmak için antioksidan seviyesi ve antiinflamatuar seviyesi yüksek bir diyetle ilerlediğimizde gerçekten çalışmalarla da görülüyor ki semptomları çok fazla azalıyor.
Ben mesela. <laughs> Buyurun Özgür Bey.
<laughs> Harikasınız.
Siz çocuklara yönelik de çalışmalar yapıyorsunuz. Hatta sağlıklı beslenmeyi teşvik edici oyun tasarımı yaptınız ve şu anda çocuklarda kilo alımı çok artış durumda. Çocuklarda diyet süreci nasıl oluyor?
Aha, evet. Şöyle, çocuk beslenmesi benim gerçekten çok heyecanla yaptığım, ilgi duyduğum bir alan.
Evet, bir atölyeleriniz falan bir şeyler de var değil mi? Biraz onlardan da hepsinden bahsedelim hazır bunu sormuşken.
Evet. Olur, olur. Evet, atölyeler ve eğitimler de düzenliyoruz. Zaten çocuğun dünyası oyundur. Çocuk oyunla öğrenir. Şu an çocukluk çağı obezitesi çok artmış durumda. Bana geliyorlar mesela işte 9 yaşında 110 kilo. Çok üzülüyorum, inanılmaz üzülüyorum.
Ah canım.
Hı hı. Burada ben seansa, anne babayı ayrı seansa alıyorum, çocuğu ayrı seansa alıyorum.
Katılıyorum.
Hepsini birlikte ayrı seansa alıyorum. Neden?
Olay orada çocukta değil aslında.
Kesinlikle öyle. Çünkü özellikle kız çocukları anneyi, erkek çocukları babayı taklit eder. Her şeyde bu böyledir ve çocuğun dünyası da oyundur. Bu yüzden burada bir beslenme planı yapacaksak eğer mutlaka aile içindeki sofra düzeninin de planlanması ve düzenlenmesi gerekiyor. Yani anne orada sağlıksız gıdalar yerken benim çocuğa planladığım diyetin sağlıklı olması veya evet mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yani bu yüzden anne de baba da ve çocuk da sağlıklı Beslenmesi gerekiyor. Ve burada işte eğitim atölye dediniz ya, mesela burada sofra adabı ve sağlıklı beslenme eğitimleri oluyor mesela çocuklara yönelik tabii ki.
Çok güzel.
Ve burada işte anne babalar da geliyorlar. Nedir? Biz burada hani hem nasıl olmalı düzenli beslenme, yemek saatleri, çocuğun sağlıklı beslenmeyi benimsemesi, önemsemesi için nasıl olmalı onları öğretiyoruz atölyelerde de.
Hı hı. Aslında bütün aileyi rehabilite etmiş oluyorsunuz diye düşünebiliriz.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Peki son olarak şimdi ekran başında bizi izleyenlere, başlamak isteyen, başlayamayan, kilosuyla ilgili sıkıntıları olanlara ne tavsiye edersiniz?
Hı hı. Evet. Ben çok özet bir şey söyleyeceğim. Tuna Hoca'nın çok güzel bir cümlesi var. Burada şimdi sağlıklı beslenmek gerçekten çok zor, evet, ama sağlıklı beslenmemenin de zorluğu var. Yani iki tane zorumuz var burada. Neyi seçiyorlar? Birincisi sağlıklı beslenmenin zorluğunu seçip pozitif katkılarına şey olacaklar, yaşayacaklar. Nedir bunlar?
Çok doğru.
Genel olarak sağlıklarının iyiye gitmesi, mutlu hissetmek, hayat kalitelerinin artması, bunların hepsi çok önemli şeyler.
Mutlu hissetmek.
Ya da sağlıklı beslenmeyecekler, diyet yapmayacaklar ve onların sonuçlarına katlanacaklar.
Evet.
Onun zorluğu da nedir? Hastalıklarla mücadele etmek,
Ve belki de sevdiklerinden ayrı kalmak dolayısıyla.
ayrı kalmak. Evet, yani burada iki tane zorunuz var. Hangisini seçiyorsunuz? Tercih sizin.
Sağlıklı beslenmek artık o kadar da zor değil bence.
<laughs> Evet.
Çok güzel artık ürünler ve yaklaşımlar da insanlar da bilinçlenmeye başladı.
Evet.
O yüzden bence onu da eğlenceli bir hale getirebilirler.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle öyle. Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.